Bugün Türkiye bahis operasyonlarını konuşuyor. Aslında günlerdir, aylardır devam eden gündemdeki bir mesele bu ama dünya da bunu uzun zamandır konuşuyor. Dünya tarihinde, yakın tarihimizde pek çok ülkede, bölgede yasa dışı, legal bahis operasyonları yapıldı. Bunlar hangileriydi? Bunları bir hatırlayalım istedim bugün. Mesela iki bin altıda İtalya'da Temiz Ayaklar Operasyonu gerçekleştirilmişti. İtalya Ligi'nde ve işte armalarını görüyoruz. Juventus, Fiorentina, Lazio, Milan gibi takımlar küme düşürülmüş, puanları silinmiş, bir sonraki e, sezondan puanlar düşürülmüş, çok büyük bir darbe e, yemişti. Hatta e, Juventus bir alt lige e, düşmüştü. Çok ağır bir darbeyle sağlam bir temizlik yaptılar İtalyan futbolunda. Buna da Temiz Ayaklar Operasyonu dediler. Sebep neydi? Yine yasa dışı bahisti. Yasa dışı, yasa içi olması önemli değil aslında. Bahis ve bununla bağlantılı olarak bir şekilde maçların manipülasyonu ve şikeye uzanan yolda olay tamamen futbol başta olmak üzere pek çok spor dalının kirlenmesine yol açıyor. Futbolda, basketbolda, beyzbolda, aklınıza gelebilecek pek çok takım oyununda, hatta işte filmlerinden de izliyorduk. Sylvester Stallone'un yıllar önce boksta, U F C'de, kafes dövüşünde pek çok spor alanında maalesef şu anda her geçen gün artan bir şekilde bahis skandalı, e, kirliliği devam ediyor, büyüyor. Devletler, federasyonlar bunun önüne maalesef geçemiyor. Ancak böyle operasyonlar yapılabiliyor. Toplumu da çürüten, spor dallarını da çürüten bir durum bahis ya da eski adıyla kumar. Şimdi N B A'de de yakın zamanda hem bu sene hem de iki bin yirmi dörtte bir e, bahis soruşturması açıldı. Burada da basketbolcular, yöneticiler e, gözaltına alındı, men edildi, men cezaları veriliyor. Kimilerine yöneticilere, futbolculara, sporculara ömür boyu men cezaları verilebiliyor. Para cezaları verilebiliyor. Ancak bu şekilde sonuçlandırıyorlar. N B A'de de böyle bir şey yaşandı. Yine yaklaşık birkaç yıl önce orada bir N B A'de iki bin on yedi olabilir, Tim Donaghy isimli hakem üç dört yıl boyunca kendi oynattığı maçlara bahisler oynamış ve tabii ki bir şekilde oyunda kendi kazanacağı şekilde müdahalelerde bulunmuş. O da ömür boyu men cezası almıştı. N B A'de de daha önce işte lise çağındaki liglerde, kolej liglerinde pek çok basketbolun alt liglerinde de önceki yıllarda kırklarda, ellilerde, otuzlarda uzun zamandır devam eden bir mesele bu. Bu şekilde bahis skandalları yaşanmış. Yine futbolda yakın tarihteki en büyük operasyonlar bunlar. Almanya gibi sağlam bir futbol liginde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Bundesliga'da böyle bir skandal yaşanmış. Burada da yine ceza alan futbolcular var.
E, ilk büyük şike depremi yaşanmış Almanya'da. elli iki oyuncu, iki teknik direktör ve e, altı hakem soruşturmaya alınmış. Toplamda da otuz iki maçta bahis yönlendirmesi yapıldığı ortaya çıkmış. Almanya'da da en ağır cezayı alan kulüpse Arminia Bielefeld olmuş. Puanı silinmiş, küme düşürülmüş ve Alman futbolunda temizlik döneminin başlangıcı kabul ediliyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılı, ondan sonra da Almanya'dan bir daha böyle bir skandal çıkmadı. Ve tabii dijital çağın yeni tehlikesi bu. Ee, ve ne yapılıyor? Artık son zamanlarda canlı bahis veri manipülasyonu yapılıyor. Öncesinde işte spor totolardan, lotolardan bilirdik. E, maç öncesi bir takım bahisler yapılırdı. E, artık maç esnasında telefonlar tamamen bir kumar makinesine, adeta slot makinesine dönüşmüş durumda. Ee, bahis çok yaygınlaştı. Gençlerde özellikle evler yıkılıyor, yuvalar çöküyor, aileler dağılıyor ve tabii ki spor dalları başta futbol olmak üzere bütün o kalitesini ve verdiği keyfi bozuyor. Ne oluyor? Maç başladıktan sonra istediğiniz anda son dakikalarda bile yeni bir dakikalık anlık olarak bahis oynayabiliyorsunuz. Daha fazla para kazanma iştahıyla. Çünkü maçın sonlarına doğru dakikalar tükendikçe kazanma ihtimalleri de daha fazla artıyor. Ve maç esnasında bu tip e, bahis oynama ihtimali arttıkça şike ihtimali de artıyor. Ve bugün de büyük bir operasyon oldu Türkiye'de. Umarız işte İtalya'da olduğu gibi, Almanya'da olduğu gibi bu bir milat olur. Hem futbolun hem de diğer spor dallarının önündeki bu bahis engeli tamamen ortadan kaldırılabilir Türkiye'de.